Merhaba sevgili çocuklar. Arzu ile Masallar kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir masal seçtim sizler için. Dinlemeye hazır mısınız? O halde doğru yatağa. Masal zamanı. Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar yemyeşil bir vadinin ortasında saklı bir bahçe varmış. Bu bahçeyi kimse bilmezmiş. Çünkü kapısı yalnızca küçük bir uğur böceğinin kanatlarıyla açılırmış. Bu uğur böceğinin adı Lila'ymış. Bu bahçenin içi öyle sırlarla kaplıydı ki dışarıdan bakıldığında sıradan görünür ama aslında o kadar da sıradan bir bahçe değildi. Bahçenin kapısı dışarıdan bakıldığında sıradan bir taş duvar gibiydi. Ama Lila kanatlarını açıp duvara dokunduğunda taşlar hafifçe titrer, aralarından ışık çizgileri sızardı. Kapı yavaşça açılırken içeriden nane kokusu ve çiçeklerin fısıltısı duyulurdu. Bahçenin içi rüya gibiydi. Çimenler sabah güneşinde parlak damlacıklarla ışıldar, göletteki su gök kuşağı gibi pırıl pırıl renklerle akardı. Çiçekler birbirine eğilip günün hikayelerini anlatır, yıldızlarsa geceleri dalların ucuna kadar yaklaşırdı. Gökyüzünde yıldızlar bahçeye daha yakın görünür, sanki dalların ucuna dokunacak kadar alçalırdı. Küçük bir gölet vardı. Suyu berrak değil, gök kuşağı gibi renkli akardı. İşte Lila bu bahçede yaşar, her sabah kanatlarını açıp renklerin üzerine konar, onların sırlarını dinlerdi.
Günlerden bir gün Lila bu güzel bahçede gezinirken göletteki renklerin eksik olduğunu fark etti. Göletin içinde kırmızı, mavi, sarı vardı ama yeşil yoktu. "Yeşil olmadan bahçe tamamlanmaz," dedi Lila. Çiçekler hüzünle başlarını eğdi. Çünkü yeşil renk olmadan yapraklar soluk görünüyordu. Lila hiç vakit kaybetmeden yola çıktı. Uzun kanat çırpışları, rüzgarlar, dağlar, tepeler onu bu kutsal görevi tamamlamaktan asla alıkoyamamıştı. Nihayet Lila ilk durağı olan orman kapısına ulaşmıştı. Ormanın içi serin, nemli ve kuş sesleriyle doluydu. Lila dalların arasından geçerken kuşların kanat sesleri yankılandı. Ağaçların gövdeleri kalın, dalları birbirine sarılmıştı. Dalların birinden bir serçe ona bakıp cesaretle kanat çırptı. Ve o an Lila'nın kanatlarına koyu bir yeşil yayıldı. Bu cesaretin rengiydi. Lila oradan yavaşça uzaklaşmaya başladı. Artık ikinci durağına doğru yola çıkmıştı. Uzun bir yolculuktan sonra ikinci durağı olan dağ tepesine ulaşmıştı. Taşların üzerinde yosunlar sabah güneşiyle parlıyordu. Yosunların kokusu taze ve umut doluydu. Lila yosunların üzerine kondu. Kanatlarının ucuna açık bir yeşil yayıldı. Bu umudun rengiydi. Dağın zirvesinden baktığında vadiler ışıkla dolmuştu. Sanki dünya ona gülümsüyordu.
Lila kazandığı umut ve cesaretle birlikte yeni bir diyara doğru kanat çırpıyordu. Üçüncü durak çocukların bahçesi oldu. Lila buraya vardığında çocuklar kahkahalarla oyun oynuyordu. İp atlıyorlar, top sektiriyorlar ve birbirlerini kovalıyorlardı. İçlerinden bir çocuk Lila'yı fark etti. "Hey, bakın, Uğur Böceği!" diye seslendi arkadaşlarına. Ve sonra ekledi. "Uğur Böceği, gel bizimle oyna." Çocukların neşesi Lila'nın kanatlarına bulaştı. Kanatları parlak yeşille ışıldadı. Bu sevincin rengiydi. Nihayet Lila renkleri toplamıştı. Artık çok mutluydu. Bu işi başarmanın haklı gururuyla gizli bahçeye doğru geri dönüyordu. Kanat çırptı, çırptı, çırptı. Uzun bir yolculuğun ardından çok yorulmuştu. Fakat artık Lila gizli bahçeye doğru yaklaşmıştı. Lila üç farklı yeşili kanatlarında taşıyarak gizli bahçeye döndü. Gölete konduğunda renkler suya karıştı. Koyu yeşil cesaret, açık yeşil umut, parlak yeşilse sevinç. Gölet ışıldadı. Bahçe yeniden canlandı. Çimenler daha canlı koktu. Çiçekler daha yüksek sesle fısıldadı. Yıldızlarsa daha yakın parladı. Bahçe tamamlanmıştı. Artık herkesin yüzü gülüyordu. Lila'nın, kuşların, çiçeklerin ve çocukların. Herkes çok mutlu olmuştu.
O günden sonra Lila bahçenin koruyucusu oldu. Çocuklar bahçeyi bulduklarında Lila onları kanatlarıyla selamladı. Bahçeye giren herkes kendi rengini gölette bırakır. Bahçe her gün yeni bir gökkuşağına dönüşürdü. Her renk bir duygudur. Her duygu bahçeyi, göleti, her şeyi, dünyayı güzelleştirir. Evet sevgili çocuklar, renklerin en güzeli sen gülümsediğinde ortaya çıkar. Sen gülümsersen her şey güzelleşir, dünya güzelleşir. Sizler büyüyüp kocaman birer yetişkin olacaksınız. Bu dünyada yaptığınız en iyi şey o güzel gülümsemeniz olsun. Sizleri çok seviyorum çocuklar. Bugünkü masalımız burada sona eriyor. Bir sonraki masalda tekrar burada buluşalım, olur mu? Arzu ile Masallar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun için anne ve babanızdan destek alın lütfen. Görüşmek üzere çocuklar. İyi uykular.